Tarafından hibe ediliyor. Adı hibe ya da hediye diyeyim. Üniversiteler bilimsel çalışmalarda neredeyse bazıları sıfır çekerken yine bazı rektörler altlarına neredeyse yarım milyon dolarlık lüks arabaları çekmekte hiçbir sakınca görmüyorlar.
Müslümanlardır mutlaka.
Üniversitelerin böylesine ticari bir ilişkiye girmesi, bu ilişkilerin yasal olarak sorgulanamaması, öğrencilerin bir türlü şu ortamda seslerini duyuramaması sonucu ortalığı bir sis bulutu kaplamış durumda.
Allah için yapıyorlardır.
Sahi üniversitelerde sistem nasıl işliyor? Bunu bugün hem öğrencilerle hem de akademisyenlerle konuşmak istiyorum. İlk olarak YÖK'ün yaptığı son yaklaşık bir saat önce yaptığı bir açıklamayı sizlerle paylaşmak istiyorum. YÖK son günlerde yapılan haberlerden rahatsız oldu ve sonunda bir açıklama yaptı. Bir sayfalık bir açıklama. 8 Ocak'ta bir siber saldırıya mahsur kaldıklarını söylüyorlar. Gizli ibaresi bulunan, aslında gizliliği olmadığını altını çiziyorlar ve henüz soruşturmanın tamamlanmamış olması göz önüne alındığında kişi ve kurum isimleri verilerek hak ihlali yapıldığı açıktır deniliyor açıklamada. Bu sızanlar hakkında, yani kendilerini red hackerlar olarak tanıtanlar hakkında suç duyurusunda bulunduğu belirtiliyor. Bu haberleri yapan gazeteler hakkında da suç duyurusu yapılacağı söyleniliyor. Ben özetliyorum size biraz, çok uzun bir...
Haltı yiyenlere Türk Ceza Kanunu bir şey demiyor, öyle mi?
Bu soruşturmalar neticelerine kadar bu isimlerin de gündeme getirilmemesini söylüyor. Yani böyle bir şey oldu, biz bu yapanların peşindeyiz, özetlersek siz de haber yapmayın diyor YÖK.
Halkın haberini Allah belanızı versin. Olur, olur.
Gelin görün ki tek tek bu belgeleri konuşmasak da rektörlerin bu arabası var, pahalı mı ama pahalı meselesini hep beraber bir parça netleştirmemiz lazım gerektiğini düşünüyorum.
<laughs>
Bugüne kadar çıkan haberler, RTEK'in yayınladığı belgeler ve dünyadaki duruma baktı.
Halkları yiyin yiyin.
Ortaya konuşulacak ilginç detaylar çıktı.
TCK yok.
Sevgili seyirciler, 2010 yılında İstanbul Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yunus Söylet'e değeri 260 bin euro olan bir BMW marka makam aracı hediye edilmiş mesela.
Vatandaş haber alınca var. Oha!
CHP bu durumu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımış. Ancak daha sonra üniversite tarafından bu haberlerle ilgili açıklama da gecikmemiş.
Hıyarın tekine. Ne bileyim kim.
Rektörlük makam aracı olarak 12.12.2003 tarihinde alınan ve önceki iki rektör tarafından da kullanılan Audi marka A8 model araç kullanılmaktadır ve 205 bin kilometre üzerinde yol kat etmiştir denilmiş.
Yakışır. Canım benim.
Hemen ardından Aralık 2012'de mesela iddialara Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsrafil Kurtcephe ile ilgili bir iddia eklenmiş.
Büyük anıt alıyor da onların ne eksiği var? Onlar da haklı.
İki makam aracı varken üniversitede 800 bin liraya üçüncüyü aldığı söylenmiş. Bu iddiayı gündeme de CHP milletvekili İlhan Cihaner getiriyor.
Yuh be.
Mecliste bir soru önergesi veriyor. Cevabı ne olduğu ne yazık ki basında yer almıyor.
Tabii her zaman kötü örneklerin yanında iyi örnekleri de ekrana getirmemiz ve sizlerle paylaşmamız lazım. Örneğin Nisan 2012'de Hacettepe Üniversitesi Rektörü Murat Tuncer'i belki de diğer rektörler arasında en farklı kılan önceki rektörlerin aldığı makam araçlarını satması olmuş. Makam aracı 3 Mercedes'i sattıktan sonra Mercedes'ini satan rektör olarak basında anılmaya başlanmış. Mercedes'ten sonra da bir Renault'a binmeye başlamış ve Mercedes'in paralarını tasarruflara ekleyip bu sayede de 2055 öğrenciye yol ve yemek parası verdirmiş rektör bey.
Bu biraz saf biriymiş herhalde.
Bir diğer takdir edilecek olay da Trakya Üniversitesi'nde yaşanmış. Ağustos ayında göreve başlayan rektör Profesör Doktor Yener Yörük ilk olarak kendisi dışındaki bütün yöneticilerin makam araçlarının saltanatına son vermek olmuş. Rektörün verdiği emirle makam araçları garaja çekilmiş, hizmet aracı olarak kullanılmaya başlanmış.
Dinsiz diye suçlamışlardır adamı mutlaka.
Bugün İstanbul Üniversitesi'nden de açıklama vardı. Açıklamada İstanbul Üniversitesi bu hackerların açıkladığı, söylediği gibi, iddia edildiği gibi olayların gelişmediği, sözü geçen 6 adet Passat ve 1 adet yine BMW marka aracın İstanbul Üniversitesi'ne hibe edildiğini ve bu araçlar İstanbul Üniversitesi'nin vakfına devredildiği söyleniyor.
<laughs> Vahiyle mi gelmiş yoksa?
Son iddiada yine bu en son ortaya çıkan belgelerdi. Yayınlanan belgede eski rektörün üniversitede harçlarının yatırıldığı bankadan alınan promosyonla 480 bin lira değerinde bir otomobil aldığı iddia ediliyordu.
Vay canım benim be.
Mevcut rektör Profesör Doktor Demirbağ, Fırat Üniversitesi'nde eski rektörü Profesör Doktor Feyzi Bingöl hakkında bu konuyla ilgili soruşturma yapılmasını istemişti. Arabanın bugünkü fiyatı 480 bin lira. Dün yayınımıza katılan Feyzi Bingöl 200 bin lira olduğunu söylemiş ve belki hata etmiş olabileceklerini de içten bir şekilde belirtmişti.
Vah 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 vah.
Bu araştırmamızda bizi en çok şaşırtansa Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Hasan İbicioğlu'nun 215 bin liraya aldığı Audi 6 marka arabası üzerine kendisini eleştirenlere verdiği yanıt oldu. İbicioğlu kendisini eleştirenlere bazı üniversitelerin makam araçlarının fotoğraflarını gördüm. Ben zenci miyim kardeşim? Ben neden almayayım dedim. Güvenli olmak zorundayım. Ben bu araçların en lüksünü alacağım diye beyanat vermiş.
Emekli zenci mi kardeş? Aferin.
Sevgili seyirciler, bu rakamlar, bu beyanatlar bizim yaptığımız araştırmada yakın dönemde Türkiye'de basına yansıyan çeşitli rektörler ve arabaları ile ilgili araştırmalardı. Türkiye'de durum bu. Peki dünya üniversitelerinde nasıl, onu da merak ettik.
Dünyada üniversite var.
Mesela Nobel ödülü fizikçiler yetiştirmiş dünyanın önde gelen üniversitelerinden biri olan Nottingham Üniversitesi Rektörü David Greenway makam aracı olarak bisiklet kullandığını gördük. Başka bir örnek, Kaliforniya Üniversitesi Dekanı Jeff Gibling yine bisikletle evden kampüse gidiyormuş.
<laughs> Gerizekalı demek ki.
Haftada 100 kilometre bisiklet sürüyormuş.
Onlar Müslüman değil.
Aynı şekilde Iowa Üniversitesi Amerika'da dekanı da uzun yıllardır bisiklet biniyor.
Bunlar gayrimüslim, gayrimüslimanlar.
Chicago Üniversitesi dekanı da yine bisikletli dekanlardan, rektörlerden.
Dinsiz, imansızlar.
İngiltere'nin Reading Üniversitesi rektörü Steve Mitten makam aracı yine bisiklet seçmiş.
O da Müslüman değil demek ki.
Yaptığımız araştırmaya göre İngiltere'nin, hatta belki de dünyanın en köklü üniversitelerinden biri olan Cambridge Üniversitesi'nde rektörün resmi bir makam aracı bulunmuyor.
Ha, bu da tam gavur.
Ya yürüyerek gidiyor, bir yere gidecekse de taksiye ya da kendi aracına biniyor Cambridge rektörü Leszek Borysiewicz.
Vay gavur vay. Derhal Müslümanlaştırmak lazım onları.
Oxford'u aradık bugün. Dedik ki sizin rektörünüzün makam aracı var mı? Ne marka? Dediler ki bir makam aracı var ama o da öyle zannedildiği gibi çok büyük önemli bir marka değil. Sadece rektör kullanmıyor. Kim isterse üst düzey yöneticilerin hepsi bu arabayı paylaşımlı olarak kullanıyorlar. Evet, rektörlerin arabayla ilişkileri Türkiye'de ve dünyada en azından bir parçası böyle.
Vah vah. Derhal İslam'la tanıştırmak lazım onları.
Şimdi isterseniz bu para pul işlerinin üniversitede nasıl yürüdüğünü hem öğrencilerle hem de öğretim üyeleriyle konuşalım. İstanbul stüdyomuzda Tahsin Yeşildere, Üniversite Öğretim Üyeleri Derneği Başkanı bulunuyor. Yine Taygun Öngören de Galatasaray Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanı. İlk olarak Taygun'la başlayalım. Taygun, bir sürü belgeler ortaya çıkıyor. YÖK'ün açıklamaları var, şu var, bu var. Hepsini bir kenara koyalım. Diyelim onlar suç. Sen de sanırım bir araştırma yapıyorsun.
Tabii suç suç.
Şu anda Türkiye'de bütün üniversite öğrencileri kredi kartı almaya zorlanıyor mu? Bu bir mecburiyet mi? Nasıl kullanılıyor? Bizlerle paylaşır mısın?
Tabii merhaba Cüneyt Bey. Şu anda bütün üniversitelerde böyle bir uygulama yok. Şu anda Türkiye'de 21 üniversitede bu uygulama var. Tabii öğrencilerin bu şekilde öğrenci kimlik kartıyla beraber bankamatik kartları da verilmesi, uygulaması hani bizce benim kişisel düşüncem doğru değildir. Öğrencilerin bu konuda inisiyatif almadığı, yani hatta öğrenci olmayı da geçiyorum. Yani bir vatandaş olarak sizin istemediğiniz veya haberinizin olmadığı, sizin inisiyatifinizin dışında gerçekleşen çeşitli banka hesabı açılması veya herhangi bir kampanyaya üye olmanız, dahil edilmeniz, bunlar tabii öğrencileri de veya sokaktaki herhangi bir vatandaşı da rahatsız edebilecek uygulamalar aslında. Şu anda bütün üniversitelerde yok. Çeşitli üniversitelerde var. Yıldız Teknik Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, Uludağ Üniversitesi, Antakya Mustafa Kemal Üniversitesi, Kayseri Erciyes Üniversitesi gibi.
Müslümanlaşan üniversitelerde var desene oğlum.
Evet, seni biraz tutayım Taygun.
Tabii.
Hemen döneyim Tahsin Yeşildere'ye. Tahsin Hocam, şunu merak ediyorum. Şimdi biraz önce ben bu sadece bir araba meselesini anlattım ama üniversite öğrenciler giriyor. Bir anda kimlik kartlarının bir yüzü kredi kartı, öbür yüzü kimlik kartı olarak kullanılacak. Artık kullanmazsa okula giremeyeceği çeşitli kartlar veriliyor. Ve üstelik bunlar öğrencilere sorulmuyor. Üstelik bunun karşılığında da ister üniversite vakfına olsun, ister makamı olsun hibe alınıyor. Yani bildiğimiz hediye alınıyor.
Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu ilişki bana mı anormal geliyor acaba sadece?
Ticaret, siyaset, din ilişkisi.
Çok teşekkür ederim. Bu size anormal gelmiyor. Normal olarak bize de, öğretim üyelerine ve öğrencilere de anormal geliyor ve biz bunun üzerine zaten uzun zamandır gidiyoruz. Bu devlet üniversitelerinde son zamanda uygulamaya başlayan öğrenci arkadaşımızın dediği gibi çok çok önemsediğimiz bir konu. Bu kimlik öylesine bir kimlik ki her şeyi biçimlendirmiş, yani sizin hayatınıza girmiş bir şey ve sizin bütün bilgilerinizi, kimlik bilgilerinizi, mail adreslerinizi, yani vatandaşlık kimlik numarasına varıncaya kadar <clears throat> sizin bu konuda hiçbir inisiyatifiniz yok. Bu konuda hiçbir şey söyleyemiyorsunuz.
Tecavüze açık halde.
Rektörlük tarafından direkt bankaya teslim ediliyor. Yani sizin kendi bilgilerinizin, özel bilgilerinizin bu şekilde bankalara verilmesinin esasında yasalara, anayasaya, kişilerin kendi haklarına karşı yöneltilmiş bir suç olarak da görüyoruz biz.
Ya zengin her zaman kazanır işte kısacası. Hükümeti kim kurdu kardeş? Ben mi kurdum?
Bu kişilerin kendi özel hayatının gizliliğidir. Bunu hiçbir kimsenin o kişinin görüşünü almadan ve o kişinin onayını almadan bankalara değil hiçbir yere teslim etmemesi gerekir.
O efendilerimiz için geçerli.
Ve bu kimlik kartlarıyla siz üniversiteye giriş yapıyorsunuz kapılardan. Bu kimlik kartlarıyla yemek alıyorsunuz. Bu kimlik kartlarıyla bankamatikten para çekiyorsunuz. Ama bunun için o bankaya para yatırmanız, o kimlikleri doldurmanız gerekiyor. Para yatırdığınız zaman da bankayla direkt ilişki içerisine girmiş oluyorsunuz. Bu uluslararası sözleşmelere de aykırı. Bu nedenle açılan davalar var. Şu anda davalar sürüyor. Arkadaşımızın dediği gibi Marmara Üniversitesi'nde dava açan öğrenciler var, öğretim üyeleri var. Biz de bunu takip ediyoruz. Aslında üniversitelerin bu tip uygulamalara girmesi gerçekten girişimci, neoliberal Buyurun.
Tahsin Bey, araya gireceğim ama bir ucu öğrencilere değiyor bu değneğin, bir başka ucu da bazı rektörlere, hepsini demiyorum, aralarında iyi örnekleri de var.
Anne babalara değmiyor mu?
Şimdi kendi üniversitesi ilk %0 çeken, hatta dünya çapında ilk 500'de 0 çeken, hatta ilk 1000'de 0 çeken bir üniversitenin rektörü bir bankadan hediye olarak, bunun adı hediyedir, hatta biraz daha abartabiliriz, CV olarak altına sıfır marka 500 bin liralık, 800 bin liralık arabayı çekiyor yani ve bundan da utanmıyor. Şimdi bu normal bir şey midir? Bunu da merak ediyorum.
Ne utanacak?
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, bu çok önemli.
Allah için yapıyor.
Bakın yıllar önce İstanbul Üniversitesi'nde bu tip uygulamaların var olduğunu tespit ettikten sonra gerek Eğitim Sen gerekse bizim dernek, Öğretim Üyeleri Derneği olarak ve bireysel olarak da öğretim üyeleri bu konu üzerine gitmiştik.
Ne utansın? Sor bak, kesin Müslümandır yapanlar. Kesin.
İstanbul Üniversitesi'ndeki olaylar o şekilde başlamıştı. Audi'nin de öyle zannediyoruz bir banka tarafından hibe edildiğini ve hatta zırhlı olduğunu o arabanın ve çok değerinin yüksek olduğu söylenmişti.
Oo, büyük anıta özenmişler.
Bunun üzerine bu paralar esasında yatırılan harçlar da o dönemde harç vardı, şu anda yok. İkinci öğretimde harçlar var. Yine ikinci öğretimi olan üniversiteler bu harçları o şekilde kullanıyor. Öğretim üyelerinin de Aldığı maaşlar, üniversitede çalışanların, bütün personelin aldığı maaşlar bir bankadan bir bankaya transfer oluyordu. Siz bütün işlemlerinizi bir bankada yaparken ertesi yıl veya 2 yıl sonra başka bir bankaya yöneliyordunuz. Biz buna itiraz ettik ya. Bizim bütün ödemelerimiz orada, kredi kartımız da var.
Aynen bizim buralarda olduğu gibi.
Neden bu bankaya bizi gönderiyorsunuz? Anladık ki buralardan promosyon alınıyor. Bunun üzerine itirazlarımız oldu ve o dönemde bu yapılan itirazlar sonucu geriye dönük olarak İstanbul Üniversitesi'nde bu promosyonlardan gelen artı paraların üniversite öğretim üyelerine, çalışan personele dönmesi, öğretim elemanlarına dönmesi konusunda ve toplu bir ödeme yapıldı orada. Şimdi bazı üniversitelerde bankalarla anlaşıyorlar bu promosyonları, hatta şimdi şartnameler Maliye Bakanlığı'nın emriyle öyle zannediyorum, belli ihale şartnameleri kondu. Bu ihale şartnamelerine göre her yıl ihaleye çıkıyor. Hangi bankadan maaşlar alınacak, öğrenci paraları nereye yatırılacak? Buradan gelecek olan promosyonlardan üniversite personeline, çalışan öğretim elemanı ve personele bir seferde kaç bin TL para ödeyeceksiniz.
Evet.
Kimisi 2500 TL'ye anlaşıyor, kimisi 3000 TL'ye, kimisi 3500 TL'ye. Bu şekilde öğretim elemanlarına ve personele dönüyor bu paralar şu aşamada. O olaylar ortaya çıktıktan sonra bazı üniversiteler sizin dediğiniz gibi bunu öğretim elemanlarına döndürmüyor veya personele kendisine makam arabası alıyor veya vakfa aktarıyor. Vakfa aktarma konusunda da yapılan girişimlerde mahkeme kararlarıyla bu da uygunsuz olduğu tespit edildi. Vakfa aktarılmaması kararları çıktı.
Evet.
Şimdi burada esas sorun şu, yani üniversitelerin
Tahsin Bey, bir isterseniz son olarak esas sorunu alacağım ama Taygun'a döneyim. Çünkü sizin dediklerinizle benim söylediklerim ortaya şöyle bir şey çıkartıyor Taygun.
örtüşüyor, evet.
Gördüğüm kadarıyla bazı üniversitelerin yönetimleri öğrencilerin bilgilerini alenen bankalara satıyorlar. Yani bunun karşılığı o, çünkü karşılığında bir alışveriş olduğuna göre bunun adı bu.
Kesinlikle. Evet. Aynen o şekilde.
Koyalım adını da.
Evet.
Bayağı satıyorlar yani. Ve sizi bir bankaya oraya üye yapıyorlar ve siz bütün harcamalarınızı oradan yapmak zorunda kalıyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki yani bugüne kadar hep öğrenci hareketleri dediğimiz zaman pek çok öğrenci bunu ne yazık ki dile getiremiyor biliyorum.
Allah'ın bildiğini kuldan saklamıyorlar.
Hep işte taş atıyorlar, sopa atıyorlar, molotof atıyorlar düzeyinde kalıyor.
Daha ne?
Bu bir rahatsızlık yaratıyor mu öğrenciler arasında? Ne konuşuluyor? Sen yaptığın araştırmalarda ne gördün bu ilişkiler hakkında? Taygun.
Evet, Cüneyt Bey, kesinlikle bu birçok öğrenci tarafından oldukça, yani birçok da değil hatta, yani öğrencilerin çok büyük bir kesimi bundan rahatsız olmuş durumda. Burada esasında önemli nokta şu, burada bir dayatma söz konusu. Yani dayatma olmasa belki daha anlayışla karşılanabilecek bir durum. Yani elbette rektörlerin, akademisyenlerin, yani idari görevlilerin, akademik görevlilerin üniversiteye bütçe yaratma çabalarını anlayışla karşılıyoruz. Bunu yapmaları da gerekiyor. Fakat bunu yaparken kişisel bizim özel bilgilerimizin bankalara veya bankada olmayabilir, farklı şirketlere, kuruluşlara, özel kuruluşlara satılması tabii ki çok ciddi rahatsızlık uyandırıyor. Burada birinci kriter dayatma olması, yani öğrencinin inisiyatifinde olmaması, bu önemli. İkinci olarak da yani öğrencinin Üniversite yönetimine karşı bir güven problemi oluşmaya başlıyor. Bu da çok tehlikeli uzun vadede. Dolayısıyla öğrenciler arasında yani bunu memnuniyetle karşılayan olduğunu ben rastlamadım. Dediğim gibi yani tekrarlıyorum. Üniversiteye bütçe yaratma çabası
Peki.
Başbakanınız ne diyor? Sizin işiniz öğrencilik, sesinizi kesin diyor. Akıl yürütmeyin.
yanlışlık var. Böyle olmaması gerekiyor.
Evet.
İnançlı olun.
Tahsin Bey, siz ne öneriyorsunuz?
Cüneyt Bey, gelebilir miyim?
Son olarak çok önemli dediniz. Son olarak onu alayım. Yani ortada böyle bir durum var. Bayağı biz hani askeri vesayet diyoruz. Bazı memuriyetteki vesayetler, işte orgenerallere çok fazla şey veriliyor, imkan veriliyor diye haberler yapıyoruz ama bir yandan da böyle bir hani sıfır çeken üniversitenin rektörü altında sıfır araba çekmekte bir sakınca görmediği bir düzen de var.
Nerede o günler? Nerede o günler? Vesayet.
Kimse de buna söz söylemiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Soygun oldu.
Bu düzen nasıl değişebilir acaba?
Soygun. Vesayet soyguna döndü.
Yani bakın biz özellikle bunu vurguluyoruz. Bu bir sistem meselesi. Yeni YÖK yasası, yükseköğretim yasası tartışılıyor. Burada rektör yetkilerinin kısıtlanması, üniversitenin şeffaf ve denetim mekanizmalarının çok iyi olması gerekir.
Zihniyet meselesi.
Hatta şimdi YÖK'ün bu açıklamadan ziyade, yaptığı açıklamadan ziyade üniversitelerde bu tip olayların ne şekilde olduğu ve gerçekten bunlar doğru mu değil mi konusunda şeffaflığı bağlı olarak bir açıklama yapması gerekliliğini de düşünüyoruz.
Boş konuşuyorsunuz.
Öğrenci
Evet.
Boş.
arkadaşıma şurada katılmıyorum. Hiçbir üniversite kendisine mali kaynaklar yaratacak girişimleri yapmaması gerekir. Bu girişimci üniversite modeli üniversiteleri böyle yozlaştırıyor. Üniversitelere maddi desteklerin devlet tarafından tamamıyla onların bilimsel araştırmaları ve diğer her türlü olanaklarını karşılayacak şekilde olmalı.
Ne üniversitesi be? İlkokul mezunundan daha salak insanlar mezun oluyor oradan.
Peki.
Bu mali özerklik rektörlerin bu parayı denetim, iç ve dış denetimde olmak kaydıyla özgürce harcamaları konusudur.
Peki.
Yani girişimci üniversite modeline karşıyız. Bu girişimci üniversite modelinin tipik bir örneğini görüyorsunuz.
Peki.
Çok açık ve net şekilde.
Ben çok teşekkür ediyorum Tahsin Bey. Önemli bir konuğum bekliyor. Hrant Dink olayı davasıyla ilgili özür dilerim.
Kesinlikle.
O yüzden kesmek zorundayım. Ama bu konuyla ilgili sevgili seyirciler sizden inanın bugüne kadar aldığım en çok mesajı aldım. Yarın Radikal Gazetesi'nde sistemin nasıl işlediğini de anlattım. Radikal Gazetesi'ndeki köşemde. Orada da banka üniversite ilişkileri nasıl kuruluyor bunu da okuyabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, bugün 10 Ocak Türkiye'de çalışan